Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars videosu çekeceğiz. Zaten bizim kanalın en iyi şeylerinden biri. Gerçi vlog videoları bundan daha çok izleniyor ama olsun. Spike'ın konuşamadığını herkes biliyor Spike. Ben Spike'a kendinin konuşamadığını herkese bildiğini söyledim bir de arkadaşlar. Yarın mega kutular gidiyor. Clancy geliyor. Neyse. Şimdi arkadaşlar bir bakalım. Hindistan cevizi koyu iyi. Arkadaşlar son videomda gösterdiğim performansı tekrar göstermeyi düşünüyorum. Neyse. <coughs> Arkadaşlar hapşırdım. Neyse. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben aşamalı oynayacağım. Ne de olsa bugün mega kutu açamayacağım almaz için. Edgar'la aşamalı da yargı. Nice. Arkadaşlar harbi de şey, siz hep Skibidi tuvalet falan duymuşsunuzdur değil mi? Yani saçma bir akım cidden. Hani arkadaşlar ben şimdi bakın. Heh. Arkadaşlar ama son zamanlarda filmi çıkacak falan diye duydum. Yani öyle arkadaşlar. Yine aynı harita. Neyse.
Ben kasayı koruyacağım. Önümüze gelene bin tekme. Veya yok, kasayı korumayayım. Kasayı patlatayım. Lay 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 lay. Arkadaşlar, ben kasaya çok mu hasar verdim? Bence gayet fazla hasar verdim. Aha. Hadi Dynamite'lar. Hemen kalkanı bastım. Arkadaşlar, birazdan kasayı patlatacağız biz. Arkadaşlar, bir de son videomu izliyordum. Yani. O yüzden bu videoyu çekmeye karar verdim. Ve Edgar gücü. Ama hala en sevdiğim karakter Mortis. Neyse. Arkadaşlar, bir de şey ben bir tane yani hesap açmıştım da yani neyse ya. Arkadaşlar, bir de bir tek hesaplaşma oynayalım. Arkadaşlar, aslında mega kutulardan çıkardıklarımıza şükredelim. Mesela Omega kutu rozeti, yıldızlı şele, başka aklıma gelmedi. Yağız, bu videoyu izliyor mu Yağız? Çok. Yağız, kusura bakma ama kazanmam lazımdı.
Aa, Allah. Kaç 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 kaç. Karşıya Edgar geldiği zaman Edgar'dan nefret ediyorum. Muhtemelen insanlar da benden. Yani ben Edgar oynayınca benden nefret ediyor. Ama arkadaşlar umurumda değil. Ben Mortis'i alacağım. Sonra Mortis'le bir tane daha Mortis var. Hem de şapkasız. Mortis'ler şapkalı olmalı. Arkadaşlar Mortis'le hiç yürümeden, evet. Hiç yürümeden ya konuşamıyorum ben bugün. Allah Allah Allah. Uf. Neyse Mortis arkadaşlar bugün diyorum ya. Arkadaşlar Mortis'le hiç yürümeden hem Brawl Stars'ta bu tek hesaplaşmayı falan lan kazanabiliyoruz yani. Öyle. Tabi kazanmam ihtimalimiz düşüyor. Lakin Allah kaç kaç kaç. Ama ortayı da 8 pire ele geçirdi. Tak. Allah Allah, vur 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 vur. Zaten hani yenemeyeceğim belliydi arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar son çektiğim video o da oyuncu ID'mi gösteriyorum. Bana arkadaşlık isteği atın. Yani okey, olur mu? Duyamadım. Neyse. Vay.
Babam işe gidiyor, telefon lazım.
Arkadaşlar baskın yedim. Arkadaşlar babam işe gidiyormuş. Telefonu da lazımmış babama. Öyle. Yani o zaman bay bay.